Kahramanmaraş'ta 2023-2024 eğitim öğretim dönemi öncesinde 821 okul yeni döneme hazırlanıyor. Yaklaşık 300 bin öğrencinin bulunduğu Kahramanmaraş'ta 821 okul bakım ve onarımı yapılarak yeni eğitim ve öğretim dönemine hazır hale getiriliyor. Bu kapsamdaki çalışmalar da sona yaklaşıldı. İl Milli Eğitim Müdürü Yusuf Kahraman, Kahramanmaraş'ta depremden etkilenmeyen hiçbir ilçenin bulunmadığını dile getirdi. Kentteki okulların da depremden etkilendiğini ifade eden Kahraman, hasar alan okulların sayılarını paylaştı.
Okullarımızdan 1018 tanesi deprem öncesinde eğitim öğretime bilfiil devam etmekteydi. Bu 1018 tane okulumuzdan 19 tanesi deprem esnasında yıkıldı. Yine aynı şekilde 1018 tane okulumuzdan 12 tane okulumuzda yine yıkılmamakla beraber Çevre Şehircilik Bakanlığımızın yaptığı incelemeler neticesinde acil yıkılacak okul olarak belirlendi. Yine 64 okulumuz ağır hasarlı, 72 okulumuz da orta hasarlı olmak üzere depremden hasar almak suretiyle etkilendi. Okullar kapandıktan itibaren bizim hedefimiz Eylül ayında 4 Eylül'de okul, 11 Eylül'de okullar açıldığında tüm öğrencilerimizi hiçbir şekilde açıkta bırakmadan okullarımıza yerleştirmenin kaygısını taşıdık. Ve çok şükür aldığımız tedbirlerle 11 Eylül'de okullarımız açıldığında hiçbir öğrencimiz dışarıya gidenlerde dahil olmak üzere dışarıda kalmadan eğitim öğretim ortamlarında, eğitim yuvalarında yerlerini alacaklar ve okullarımız, öğrencilerimiz, velilerimiz, öğretmenlerimiz açısından sorunsuz bir şekilde başlamış olacaktır. Bu kapsamda da bakanlığımız 17 ayrı projeyi devreye sokmak suretiyle bu planlamalarımızı hızlı bir şekilde gerçekleştirmek istiyoruz. Okullarımız yıkılan veya acil yıktırılacak olup da yıktığımız, aktif olarak eğitim öğretim hizmetlerinde kullanamayacağımız okul binalarımızdaki öğrencilerimizi, yani biz bunu kısaca okul olarak isimlendirelim. Buradaki öğrencilerimiz okulu yok, yıkılmış diye eğitimden mahrum kalmayacaklar. Biz onları en yakınında sağlam olarak şu anda raporu bulunan okullarımızla eşleştirmek suretiyle bunu gerek sabahçı öğlenci olmak üzere ikili öğretimle, gerek taşıma şekliyle, gerekse bir şekilde onlarla irtibatlandırmak suretiyle tüm öğrencilerimize biz eğitim öğretim fırsatı tanımış olacağız.